Yıl 1969. Bir kervan çıkıyor yola. Azıklarında millet sevgisi, yüreklerinde koca dünya. Bir medeniyet ışığı, milli görüş. Yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya. Baharı müjdeleyen bir çiçek gibi umut oldu hakkı yenen yetimlere. Umut oldu daralmış yüreklere, umut oldu eli nasırlı analara, ezilmişlere, mazlumlara. 1000 yıllık yürüyüşlerin bir yenisi daha başlıyordu. Ezelden ebede bir davanın yeniden büyük adımı oldu milli görüş. Tarihi şanlı destanlarla dolu Anadolu yeniden şahlanıyordu. Ümitlerin tükendiği yerde yeni bir filiz yeşeriyordu. Çünkü her şey bitti sanıldığı anda çağ açıp kapatan fatihleri vardı bu toprakların. Kapıları aydınlığa açan Malazgirtleri, kapıları sömürüye, işgale, zulme kapatan Çanakkale'leri vardı bu toprakların. Adım adım yürüdü, dua dua büyüdü. Bir taze filizdi bu topraklara tutunan. Azim, sabır, fedakarlık, gayret, inançla köklü bir çınar oldu milli görüş. Önce ahlak ve maneviyat dedi. Hak dedi, adalet dedi. Yoksula aş, işsize iş dedi. Ağır sanayi hamlesini başlattı. Edirne'den Kars'a fabrika oldu milli görüş. Milli nizam, milli selamet, refah, fazilet. Şimdi saadet oldu milli görüş. Bir kere giyilir, bir daha çıkmaz milli görüş gömleği. Bu gömlek ki Selahaddin'i, Haçlıları Kudüs'ten çıkarırken nakış işlettiği, Alparslan'ın Malazgirt'te ölürsem bana kefen edin dediği, Fatih'in İstanbul'u fethinde hocası Akşemseddin'in ona hediye ettiğidir milli görüş gömleği. Erbakan hocamızın Ayaz'da bedava ekmek dağıtan arabanın ardından koşan yalın ayaklı çocuğun dramını anlatırken tutamadığı gözyaşlarıyla ıslattığı gömlektir milli görüş gömleği.
4 yaşında ayağı yalın ayak bir çocuk, hasta, yaşlı annesine ekmek götürebilmek için ekmek dağıtan arabanın arkasından çıplak ayakla buz üzerinde dakikalarca koşuyor.
Bu gömlek ilmik ilmik hidayettir. Renk renk ferasettir, desen desen dirayet. 1969'da yeni bir sefer için düştük yollara. Yeni bir sefer, yeni bir zafer. Meydan okuduk dağlara, yollara, yıllara. Milli görüş gömleğini kuşandık. Kıbrıs'ı biz aldık. Ağır sanayinin temellerini biz attık. D8'i biz kurduk. Çekiç gücü IMF'yi biz kovduk.
Üretim ne demek? Çalışıp kazanmak. Rantiye ne demek? Çalışmadan kazanmak. Faizden kazanmak. Biri haramzade, biri helalzade. Aradaki fark bu.
Rantiyeye savaş açtık. Havuz sistemini biz getirdik. Mazlumun yanında olduk, zalimin karşısında durduk.